Bilindiği üzere altı bin beş yüz elli iki sayılı yasayla hem vergi borçları hem de S G K'ya olan vatandaşlarımızın prim borçlarının yapılandırılmasıyla ilgili yasa bir on iki bin on dört tarihi itibariyle müracaatlarını almak suretiyle yürürlüğe girdi. Bu otuz bir Aralık'ta sona ermesine rağmen S G K prim borçları alacakları için Bakanlar Kurulu kararıyla bir ay daha uzatıldı ve iki Şubat akşamı son bulacak müracaatlar için. Bugüne kadar ilimizde on altı bin müracaat oldu. Bunların içerisinde işverenlerimiz var, destek prim borcu olanlar var, G S S prim borcu olanlar var, yine Bağkur'a prim borcu olan esnaflarımız var. Toplam olarak on altı bin vatandaşımız borçlarından dolayı kurumumuza yapılandırma taleplerinde bulundular. Bunların iki bin üç yüz tanesi işverenimiz, e, kurumumuza olan prim borçları için müracaat ettiler. Diğerleri ise sigortalarımızdan müracaatları aldık. Bunların yapılandırmaları yapıldı ve hemen hemen yüzde doksan dokuzu ödeme e, talimatları, e, ödeme planları kendilerine ulaşmış vaziyetteler. Bunların ilk taksit ödemelerinin son günü ise iki Mart akşamında e, son bulacak ilk taksitlerini ödemeleri için. Onun da bir ay süreyle uzatımı oldu. iki Şubat iken iki Mart'a ertelendi. Ee, ama ikinci taksitlerinden itibaren herhangi bir erteleme söz konusu olmadı. Ee, vatandaşlarımız ödeme planına göre ilk taksitlerini iki Mart'ta ödeyecekler. İkinci taksitlerini de e, yine Mart ayının sonuna kadar ödemiş olacaklar. Ondan sonraki taksitlerini de ikişer aylık dönemler halinde ödemeleri mümkündür. Burada genel sağlık sigortası prim borç, borcu olanlar için yasa henüz sona ermedi, yasal müracaat süresi. Bunlar için kanunda zaten otuz bir Mart e, akşamına kadar sosyal yardımlaşma vakıflarına müracaat ederek genel sağlık sigortası prim borçlarını güncellendirmeleri gerekmekte. Yine yasaya göre otuz Nisan'a kadar kuruma müracaat ederek de birikmiş olan genel sağlık sigortası prim borçlarını taksitlendirmeleri mümkündür. Bunların da ilk taksit ödemelerinin son günü otuz bir Mayıs akşamına kadar e, devam edecektir. Bunun için herhangi bir uzatma e, söz konusu değil. E, bu bakımdan genel sağlık sigortası prim borcu olanların da e, o süreleri beklemeden e, gelir testi yaptırmamış olanlar gelir testi için sosyal yardımlaşma vakıflarına bir an önce müracaat etmelerini, orada yığılmaları önlemek için e, yapmış olanlar da, gelir testi yaptırmış olanlar da prim borçlarını bugün de yapılandırsalar yine o süre zarfında ilk taksitini ödeyeceklerinden dolayı yapılandırmaları için kurumumuza müracaat edebilirler. otuz Nisan'a kadar da müracaat süreleri onların vardır.